Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mira'yla çok güzel bir oyun oynayacağız. Bu Kuromi'yi saklayacağız kaselerin altına. Kim bulamazsa onun yüzünü boyayacağız. Bakalım en komik kim olacak? Hadi bakalım Mira. İlk önce sen sakla. Ya da taş kağıt makas yapalım hadi. Taş kağıt makas. Aa, kaybettim. <laughs> Hadi sakla. Sakladın mı?
Sakladım.
Bunu bildim. Ben seni boyuyorum. <laughs> Şöyle saçını çekelim. Şuraya bir kalp yapacağım. Çok tatlı oldu. <laughs> Şöyle dön bakalım kameraya. Arkadaşlar bakın ne kadar tatlı oldu. Hadi şimdi ben saklıyorum. Kapat gözünü. Bul bakalım. Bulamadı. <laughs> Burada yine ben boyuyorum. Gel bakalım. Fındık burun, fındık burunu boyayacağım. Fındık burun boyanıyor. <laughs> Tontiş ayıcıklar gibi oldun. <laughs> Biraz da şuradan boyayayım mı? <laughs> Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Yine ben saklıyorum. Ben bildim. Kapat gözünü. Bul. Buldu bu sefer. <laughs> Benim boyayacağım.
Bununla boyayacağım ya da bununla.
Tamam. Güzel bir şeyler çiz bari. Tamam mı?
Hı hı.
Ah.
Senin harfini çizeceğim.
Ha, Y harfi. Çiz bakalım. Yıldızın Y'si.
Çizdim.
Çizebildi mi arkadaşlar? <laughs>
Şimdi kendi harfimi çizeceğim.
Bir tane daha mı çizeceksin? Onu öbüründe çizseydin ya. Neyse hadi senin harfin diye kıyamıyorum. Kızımın harfi. Çizebildi mi arkadaşlar?
Masada bunu çizebilirim.
Evet. Mira harfleri yeni öğreniyor. Çok güzel çizdin. Hadi bakalım. Bir daha saklıyorsun. Yavaş. Tabaklarımı kıracaksın.
Sakladım.
Sakladın mı? Aa, <laughs> ya yine kaybettim ya. <laughs> Beni çok çirkin yaptı mı?
Hiç de komik değil.
<laughs> Neden? Bence çok komik. <laughs> Ben de dedim hiç de çirkin olmadın diyeceksin galiba dedim. Ne çizdin öyle?
Kalp.
Kalp mi çizdi? Aa, teşekkür ederim.
Ama birazcık yuvarlığa benzedi. <laughs>
<laughs> Şimdi kaybettiğim için yine sen. Hadi bakalım.
Tamam mı?
Tamam.
Açıyorum. Bunu mu seçsem, bunu mu? Hangisine sakladı ya? Sanki şunda gibi. Bildim! <laughs> Sıra bende. Sen şimdi görürsün. Seni şöyle bir çiçek dalı yapalım. Şuradan da bir tane olsun hadi. Bir de şuraya bir çiçek olsun. <laughs> Çok tatlı oldu. <laughs> Bak bakalım kameraya. Arkadaşlar beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın. En güzel kim boyuyor? Mira mı boyuyor, ben mi boyuyorum? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi kim saklıyor? Ben bilmiştim. Ben saklıyorum. Kapat gözlerini. Ve işte hazır.
Bunda gibi hissettim.
Bence öbüründe sanki. Hangisinde? Aa, <laughs> ya bebeklerin hisleri kuvvetli oluyor galiba arkadaşlar.
Ama ben bebek değilim.
Sen benim bebeğimsin. Hadi boya bakalım. Azıcık mı boyayacağım? Tamam, bitti. Kurtuldum azıcıkla. Bir de bunların çıkarması var hey. Kapat gözlerini. Ama sen bilmiştin, sen yapıyorsun. Desene, hatırlatsana sıra bende diye. Sıralamayı hep karıştırıyorum.
Okey.
Okey. Sanki şunda mı? İpucu ver biraz ya. Korkuyorum arkadaşlar. Hep beni boyuyor. Aa, bildim.
Elime bulaştı.
<laughs> Bir şey olmaz. O zaman şuraya bir ne çizsem?
E çiz.
Buraya da kalp çizeyim ya. Hemen de babasının baş harfini istiyor.
Hı
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi kim bulmuştu? Ben bulmuştum. Ben saklıyorum. Evet. Kapat gözlerini. Sıkı kapattın mı? Görmüyorsun değil mi?
hı.
Emin misin? Hangisinde? Ya. <laughs> Hep de buluyor ya. <laughs> Kara bahtım, kör talihim. Ne kadar şanssızım. Bir de kendi elimle açıp veriyorum. Ay. Bıcık bıcık değiyor. Uy.
Bu benim de şuram vıcık vıcık.
<laughs> Ben bilemedim mi? Sen bulmuş muydun? Sıra sende. Hep unutuyorum ben ya.
Sakladım.
Buradan aa! <laughs> Yanlış hissettim. Sanki tıkırtılar geliyor gibiydi oradan. <laughs> Hadi boya.
<coughs>
<laughs> Aç bakalım. Rujlarımı da hep feda ediyorum senin için.
Ama bu çizmiyor ki.
Bu tarafa çiz bakayım.
Çizmiyor.
Başka bul o zaman, açık renk diyedir. Bakayım. Çiziyor işte.
Ama birazcık gözükmüyor.
Başka, hadi dur.
Bunu seçtim.
Tamam. Açalım. Hı. Harçlıklarınla bana yeni rujlar alacaksın, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Kumbarandaki harçlıklarınla <laughs> yeni rujlar alacaksın bana. Hı. Kim? Ben bilememiştim değil mi? Sıra sende, hadi.
Sakladım.
Bu sefer bulmalıyım. Seni iyice boyamam lazım. Bunda mı? Tadan, tadan, tadan. <laughs> Bildim. <laughs> Sen şimdi görürsün. Her yerini boyayayım da gör. Sen şimdi görürsün. Sen şimdi göreceksin. Sana şöyle de bir <laughs> bıyık. Allah! Arkadaşlar nasıl oldu sizce? <laughs> Her yeri boyadım onun. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuzu beğendiyseniz ve daha fazla içerik çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.